Hayat çok hızlı. Çok acımasız. Sabah kalktığın günle akşama bağlanan aynı değil sanki. Ömürler bitiyor. Hayat tepetaklak oluyor bir anda.
Aklımca kaderi atlatacaktım. Yazımı değiştireyim derken yaşayan bir ölüye döndüm.
Ne yapacağız Sevda? Nereye gideceğiz şimdi?
Benim için her yer bir. Her yer hasret.
Murat arıyor. Efendim Murat.
Sevda'yı ver.
Seni istiyor.
Alo?
Ali Ömer Bey yanında mı?
Ne oldu?
Soracağına cevap ver. Beyim yanında mı?
Daha ne olsun be? Ha? Daha ne olsun? Ocağımızı yaktın geçtin. Koca çınarı kimse deviremedi, sen yıktın.
Pınar, kime ne oldu? Ya söylesene.
Hamiyet Hanım canıyla boğuşuyor hem de senin yüzünden.
Nasıl şimdi, iyi mi?
Sana ne be? Sen Ali Ömer Bey yanında mı değil mi ona cevap ver.
Ya ben Ali Ömer'i görmedim. Yanımda değil. Pınar. Alo.
Ne oluyor Sevda?
Ya Hamiyet Hanım fenalaşmış. Hiç iyi değilmiş Elif.
Ay yazık kadına ya. Şu cadının göz göre göre yaptığına bak.
Benden biliyorlar ama. Pınar sen yaptın dedi. Anlattıklarımdan olduğunu sanıyorlar. Ya Hamiyet Hanım'a bir şey olursa?
Allah korusun.
Ya acımasızca katil diyecekler bana. Hem de gerçeği bilmeden günahımı alacaklar.
Kim ne derse desin. Ben biliyorum ya, Allah biliyor ya.
Ama Ali Ömer bilmiyor. Onun gözünde zaten bir yalancıyım. Şimdi de katil derlerse... Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Hastaneye. Hamiyet Hanım'ı görmem lazım.
Sevda. Ben oğlanla burada bekleyeyim ha. Şimdi böyle hastanede dolandırmayalım. Milletin damarına basar gibi olmasın ha.
Tamam.
Gel biz burada oturalım biraz ha. Beyim.
Biz elimizden geleni yaptık. Size boşuna umut vermek istemem. Zira bundan sonrası Hamiyet Hanım'a kaldı.
Annem ya. Annem senin yüzünden ölüyor.
Ben bir şey yapmadım. Sultan abla...
Sus! Sus, defol git buradan. Defol git, her şeyi mahvettin, ailemi mahvettin, defol!
Münevver!
Defol git!
Sakin ol.
Defol!
Sakin ol. Halam nasıl?
İyi değil, iyi değil abi, iyi değil işte, değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.